Azat ediyorum seni. Sizin hiç gözünüzün içine baka baka bütün kötülükleri yapan birine o yapmaz diye kalbinizin ilk günkü gibi inandığı biri oldu mu? Şimdi arkamı dönsem ne zaman dur diyecek diye umut ettiğiniz. Bir şey söylese de tartışma devam etse diye vakit kazanmaya çalıştığınız. Eğer çok suskunsa kavga alevlensin diye onu kışkırtacak taraftan söze girmeye çalıştığınız oldu mu sizin de? Ne yazık ki benim oldu. Gözlerimin içine bakıp sonsuza kadar yalan söylese tutunacak bir şeyim olur diye dinledim hep. Hangimiz yapmadık ki? Hep o yapmaz dediklerimizden kırılmadık mı zaten? Her gece, her gece daha yorgun. Her sabah daha kırgınım günleri bu aralar. Kilometrelerce yolu hesaba katmadan kollarımda taşıdığım karpuzun kelek çıkmasına mı üzüleyim? Boynuma can diye sardığımın yılan olmasına mı üzüleyim? Beni gerçek olduğuna inandırdığın yalanlarımı, senin için karşıma aldıklarıma mı? Seni savundum herkese, utanç borçlu olduğuma mı? Söyle, ben neye üzüleyim? Elbette ki yılan huyunu değil, derisini değiştirirdi. Bir suçu bir kez işleyen devamını getirmeden rahat etmezdi. İsteye isteye senin gibi bir yılanı koynunda besledim. Ortada bir kabahat varsa o da benimdi. Ben sana her şeyin hep en fazlasını verdim. Nankörlüğün de bundandı. Bir gün izahı olmayan dertler edindiğinde beni kaç kere ağlattığını hatırla, olur mu? Çok zaman geçti üzerinden. Ama anladım ki ben seninleyken kendi kendime işkence etmişim. Yerlere serilecek kilimken seni duvarlarda sergilemiş. Ama isterdim ki şu üzerinde yürüdüğüm yol gibi dizlerimin dermanının kalmadığını anlayabilseydim. Yolun sonuna varmak gibi bir derdim yoktu zaten. Ben bir yol derdinde de eskidim. Bir yolda bile değil. Yavaş yavaş uğurladım ömrümün trenini. Başka istasyona uğramadan da dönmedi. Meğerse beni boğan bir denizin bana sarıldığını sanmışım hep. En büyük yanılgım da bu oldu. Bazen yanlış olan bir yola dönmek de ilerlemektir. Herkes için yeni bir yarın var, öyle değil mi?
Sana yüklediğim anlamların altında eziliyorum artık. Daha kötü bir hatıram olmasın diye adım adım aştığım dağları tepe taklak iniyorum. Bırakma da benim yenilgim olsun. Döken toplansın diyorum. Artık kırıp döktüğünü ben aslanlar gibi dönerim o çetrefilli yollardan. İnsan anlıyor zamanla. Seni kıran, belki de her gün bin defa öldüren şeylere dönerek iyileşemiyorsun. Bir kez güldürdüysen bin kez bedel ödetir gibi ağlattın beni. Sen beni öyle güzel sevince bu dünya bizi kanlı bıçaklı etmez sandım. Ben senin yasını tutarken sen başkasıyla yatıştırdın kalbini. Bir gece vakti dünyamı başıma yıktın. Başım... Bir gece vakti dünyamı başıma yıktın. Başımdan kaynar sular döktün adeta. Unutma ki çarpıp geçtiğin taşların bile bir Rabbi var. İnsan yaşattığını yaşamadan ölmezmiş. Öyle diyor herkes. Ben ister miydim peki aynı şeyleri yaşamanı? Mutsuz olmanı bilmiyorum. Buna hiç cevap vermedim. Bazen benim gecelerimi sen de yaşa istiyor. Sonra vazgeçiyor. Belki de son mutlu günlerini yaşar olma ihtimalini düşününce yatışıyor. En acıtanı da beklenmedik vedalarmış. Bilmiyordum canım dediğimin canımı eksilteceğini. Yapmaz derdim hep. Yaparmış. Şimdi bana verdiğin tüm yeminlerden azat ediyorum seni. Aldığın ahla ahlarla hak etmediğin gibi yaşa.